Merhaba. Bugünkü hikayemize 3200 yıl geriye giderek başlayalım. Antik Mezopotamya'da milattan önce 1200'lü yıllardı ve Babilliler bir alanda çoktan ilerlemişlerdi. Keçi gibi kokmamak alanı. Gelecekteki sofistike uygarlıkların yapacağı gibi alkol damıtmak yerine parfüm yapmak için bitkileri damıtmakla meşguldüler. Evet, herkes dizanteriden nasıl ölmeyeceğini düşünürken Babilliler şöyle diyordu. Çiçekleri ısıtalım, buharlarını toplayalım ve gerçek tanrılar gibi kokalım. <laughs> Yani evet, aslında imbiği icat etmişler ama viski yapmak yerine kraliyet koltuk altları için süslü yağlar <laughs> yapmışlardı. Nippur'da bulunan çivi yazılı kil tabletler kokulu maddelerin nasıl kaynatılacağını, buharların nasıl yakalanacağını ve nasıl yoğunlaştırılacağını tarif ediyordu. Yani damıtma. Sadece sizi sarhoş eden kısmı hariç tabii ki. <laughs> Bugün Irak sınırları içinde bulunan Nippur, eski Mezopotamya'nın o herkesin aslında başka yerlerde daha çok eğlenirken burayı önemsiyormuş gibi davrandığı kutsal emeklilik köyü ve ruhani <laughs> başkentiydi. Tanrıların yaşadığı ama hiç partilemediği Nippur, ilahi evrak işleriyle meşgul olan tanrıların kralı Enlil'in resmi eviydi. <laughs> Nippur'un sakinleri çoğunlukla rahipler, katipler ve tütsünün bir kişilik <laughs> olduğunu düşünen insanlardı. Bize parfüm tarifleri üzerine çivi yazılı tabletler gibi önemli şeyler verdiler. Ancak trajik bir şekilde iyi bir bardan tek bir söz bile etmediler. Yani evet, orası tarihsel olarak önemli bir yer ama hayır, tatil yapacak oradan çok daha iyi yerler var bu dünyada. İşte o tabletlerdeki çivi yazılarını bizler gibi normal mahlukların 3000 yıl önce insanların güzel kokmaya ve bunu yazmaya takıntılı olduklarını öğrenebilmesini sağlamak için bir astrolog olan Joanne Scurlock çözdü. Ona parfümün Indiana Jones'u diyebiliriz. Şapkası yok ama çok daha fazla Akatça dil bilgisine sahip bir hanım. Bugün 72 yaşında. 80'li yıllarda Nippur'a gitti. Gözlerini kısarak o tabletlere baktı ve bir dakika, bu adamlar damıtma yapıyorlar dedi. Damıtılan ne yazık ki cin değildi ama ortada kesinlikle buhar vardı. Yani Babilliler teçhizata, tekniğe ve dehaya sahipti ancak çok önemli bir bileşen eksikti. Kafayı bulma arzusu. Onları kimyaya ve cilt bakımına yaptıkları katkılardan dolayı seviyoruz ama dürüst olalım, dünyanın akşamdan kalmayı keşfeden ilk uygarlığı olmaları için altın bir fırsatı kaçırdılar. Tahılları fermente ederek biraya dönüştürmenin yolunu bulmuşlardı ki o zamanki su tesisatı durumu <laughs> düşünüldüğünde bu muhtemelen sudan daha güvenliydi. Ama damıtma hayır.
Buharın içinde bir hayalden öteye gidemediler. Dünyanın hemen her yerindeki uygarlıklar tarihlerinin çok erken dönemlerinde bir tür alkollü içecek geliştirmişlerdi. Mesela Çinliler milattan önce 800'lerde pirinç birasından bir içki damıtıyorlardı. Her şey sanki sabrı icat etmeye çalışırken yanlışlıkla pirinç şarabı damıtan Konfüçyüs ile <laughs> başladı. Tadına baktı, kaşlarını çattı ve bu asla tutmayacak dedi. Şaka tabii. Muhtemelen adı Konfüçyüs olmayan Çinli bir simyacı kaynatmaması gereken şeyleri kaynatıp damlalarını toplamaya başlamıştı. Aydınlanmanın mı peşindeydi yoksa sadece çayı <laughs> daha güçlü hale getirmeye mi çalışıyordu bilmiyoruz. Elde ettiği şey damıtmanın erken bir versiyonuydu. Bir yudum aldı, yüzünü buruşturdu, berbat olduğunu düşündü ve fikri rafa kaldırdı. Çin'de gerçek alkol damıtımı birkaç hanedan, imparator ve herhalde kötü tercüme edilmiş parşömenlerden sonra Tang veya Song hanedanlığına kadar düzgün bir şekilde başlamadı. Bizim simyacı elbette yanılıyordu ancak fermente emellerinin tam olarak gerçekleşmesi için birkaç bin yıl ve puslu İskoç yaylalarından geçen dolambaçlı bir yol gerekecekti. Yalnız şu kesin ki damıtmayı İskoçlar keşfetmediler. Bu onur 9. yüzyılda yaşayan Arap ve Fars simyacılara ait. Avrupa daha sabunu keşfetmeye çalışırken El-Kindi, Errazi ve Cabir bin Hayyan şarap ısıtınca başka bir şeye dönüşüyor diye laboratuvarda oynaşıyorlardı. Bu adamlar dalga geçmiyorlardı. Gelişmiş imbikler yarattılar. Her şeyi düzgün bir şekilde adlandırdılar ve hatta etanol damıtmak için nasıl yapılır kılavuzları yazdılar. Elbette bunun ilaç ve parfüm için olduğunu söylediler ama o sadece tıbbi kullanım içindir etiketinin kimilerimiz için ne demek olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Neyse, zamanla damıtma teknolojisi İspanya ve Haçlı Seferleri yoluyla batıya yayıldı ve Manastır Avrupa'sına ulaştı. Hayır, keşişler dua etmek güzel ama biraz da içsek demediler. Eğlenmek için içmek fikri çok daha egzotik bir yoldan geldi. O Orta Çağ Avrupa'sında ameliyatlar nadiren hekimler tarafından yapılırdı. Hekimler yerine hem usturalara hem de el becerisine sahip berber cerrahlar saç kesmekten diş çekmeye, uzuv kesmekten savaşan askerlere bakmaya kadar çeşitli görevlerden sorumluydu ama kan kaybı ve enfeksiyon nedeniyle cerrahi ölüm oranı çok yüksekti. Öte tarafta dini manastır düzenlemeleri nedeniyle keşişler o kafaların üstündeki o geleneksel kelliği korumak zorundaydılar. Bu durum bizim berber cerrahlar için bir pazar yarattı. Çünkü her manastır bir berber yetiştirmek ya da işe almak zorundaydı. Bu berber cerrahlar manastırlarda enfeksiyonları önlemek ve kolik ve çiçek hastalıklarını tedavi etmek için şaraptan alkol damıtmaya başladılar.
Evet, etiket sadece tıbbi kullanım içindir diyordu ama hem kel kafalarını, sakallarını ve kutsal kitabı çok seven keşişler bu aqua vitae yani hayat suyu yani ab-ı hayatı üretimini de kutsal bir görev bildiler ve böylece akşamdan kalmanın tarihi de başlamış oldu. Zamanı biraz ileri saralım ve İrlanda'yı yılanlardan arındırmasıyla tanınan Aziz Patrick'e gelelim. İrlanda'da hiç yılan olmadığı düşünülürse bu olay muhtemelen kilisenin yarattığı zekice bir halkla ilişkiler hamlesiydi. Daha az bilinen ise Patrick'in Roma etkisi altındaki bölgelerde zaman geçirdiği ve bu sayede Orta Doğu'dan gelen damıtma teknikleriyle tanışmış olabileceği. Cübbesinin içinde bir imbik taşıdığına <laughs> dair elimizde hiçbir kanıt yok ama böyle kutsal bir kaçakçılığı yaptığına inanmak <laughs> daha keyifli. Kendisine bunun ne işe yaradığı sorulsaydı muhtemelen şöyle derdi: suyu daha ikna edici bir şeye <laughs> dönüştürüyorum. Vikinglere gelirsek, hayır, Ayyaş Bjorn adlı bir yağmacı hiç yaşamadı. Muhtemelen. Ancak İskandinav tüccarları ve akıncıları o zamanlar Britanya adalarına sık sık uğruyor, manastırları yağmalıyor, bazen de istemeden okuryazarlık, bilgelik ve <laughs> bir de arpa bazlı bilimsel deneyler gibi şeyleri kapıp götürüyorlardı. Böylece damıtma bilgisi belki boynuzlu miğfer kazalarıyla değil ama bolca alkolle ıslanmış bir coşkuyla kuzeye yayıldı. Kimi densizler Mel Gibson'ın Cesur Yürek filmindeki o bağımsızlık için değil, viskinin tadına bakıp hayatın artık isyan <laughs> etmeye değer olduğunu fark ettiği için özgürlük diye haykırdığını iddia ediyor. Ama o zamanlar viski henüz icat edilmemişti. Zaten tadına bakmış olsaydı herhalde biraz daha yüksek sesle bağırırdı. İşte 1400'lere gelindiğinde bu tür haykırışlar ve Gregorian ilahiler konusunda piyasayı çoktan ele geçirmiş olan İskoç keşişler arpa ve ilahi müdahaleyi kullanarak aqua vitae damıtmakla meşguldüler. Aslında damıtılmış alkolün belgelenmiş ilk kullanımı 12. yüzyıldan kalma bir İtalyan tıp okuluna ait bir bara değil. Yani o zamandan beri damıtım teknolojisinin tıp haricinde de kullanıldığından eminiz ama elimize ilk somut belge 1405'te geçiyor. Clonmacnoise vakainameleri bize yerel reisin Noel zamanı biraz fazla ab-ı hayat içerek hakkın rahmetine kavuştuğunu anlatıyor. Biraz fazla nazikçe bir anlatım. Aslında hepimiz biliyoruz ki bu ifade reis yılbaşı partisinde bir şot daha dedi ve cennete ekspres bilet aldı demenin 15. yıl versiyonu. Yine de viskinin ölümcül cazibesine kapılıp Noel'i ebediyen kutlamaya giden ilk kişi olması ona tarih kitaplarında ayrı bir yer kazandırıyor.
Yani evet, İrlanda viskisi o kadar iyiydi ki daha adı tam konmadan önce bile birini öldürmeyi başarmıştı. Şanına yakışır bir başlangıç. Elimizde 1494 yılından bir belge daha var. İskoç maliyesinden bir kayıt. Rahip John Cora, krala aqua vitae üretmesi için 8 çuval arpa verilmiştir diyor bu kayıt. Yani kral şarap yetmiyor bana damıtılmış bir şeyler yapın demiş. Zaten biliyorduk manastır rahipleri zaten peyniri, birayı ve ahlaki üstünlüğü icat eden adamlardı. Viskiyi listeye eklemeleri sadece an meselesiydi. Yine zaten biliyoruz dünyanın birçok ülkesinde sarayın diyanetten kafayı bulduracak bir şeyler üretmesini istemesi hala yaygın bir devlet geleneği. Tarihçiler doğrulamıyor ama biz ruhen doğru kabul edelim. Bir keşiş ab-ı hayat için şöyle yazmış. Cehennem ateşi gibi yakar, rahmet gibi arındırır ve sakatat yahnisiyle çok iyi gidiyor. <laughs> İşte böyle. İrlanda ve İskoçya'da insanlar damıtmayla ortaya çıkan o ab-ı hayatın Arap bilginlerin kimyasının ürettiği güzel kokulardan ve kafalarının tepesini tıraş etme takıntıları olan keşiş melankolisinden çok daha eğlenceli bir şey olduğunu yavaş yavaş keşfettiler. Bu keşif sadece enfes bir happy hour'lar yaratmakla kalmadı, aynı zamanda hayat suyunun kan mı yoksa viski mi olduğu konusunda kafası karışmış bir millet yarattı. Öyle ki sokakta yalpalamadan yürüyemeyen insanların sayısı artıp bu leziz aquavitae'nin veba veya koleraya karşı hem ilahi bir müdahale hem de tıbbi bir çare olduğunu düşünenler artınca papaz yerel kilisede ahaliyi toplayıp alkolün zararları hakkında bir vaaz vermeyi kararlaştırdı. Cebinden bir canlı bir solucan çıkardı ve bir bardak suyun içine attı. Solucan bardağın içinde bir müddet kıvrıla kıvrıla yüzdükten sonra elini suya daldırıp solucanı çıkardı. Parmaklarının arasında hala oynaşan solucanı cemaate gösterip "Gördünüz mü? Solucan canlı ve gayet iyi durumda" dedi. Sonra şaşkın kalabalığın yatışmasını bekleyip solucanı bu sefer bir bardak viskinin içine attı. Solucan panikledi, sağa sola gitti, kıvrıldı, büzüştü ve öldü. "Bakın" dedi cemaate papaz, "artık ölü. Bu size ne anlatıyor?" Salonun arka taraflarından çakır keyif Paddy ayağa kalktı. Biraz yalpaladı, sandalyeye tutundu, ceketini düzeltti ve "Aziz peder, yani viski içerseniz midemizde solucan olmaz mı demek istiyorsunuz?" <laughs> Böyle bir şey işte viski. Yalnızca bir içki değil, tarihin sarhoş hali. Viski içmek, tarihle yüzleşmek değil, tam tersi onu sarhoş edip unutturmak. Ama o tarihin daha çok eğlenceli kısımları var. Viskinin hikayesi burada bitmiyor, daha başındayız. Daha çok boğaz yakan, şaşı yapan, yalpalattıran kısımları var. Ayık kalın, bir sonraki bölümde o tarihi kadeh kadeh arşınlamaya devam edeceğiz.